Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Sleeping Dogs serimize devam ediyoruz. Ee, geçen bölümde Amanda ve Tiffany ile buluşmuştuk. Ama ikisinde ilk buluşmadan sonra telefon numaraları silindi ikisinin de. Yani bunun sebebini bilmiyorum. Ee, aslında buluşmalar güzel de geçti ama sildiler telefonları.
What can I do for you?
Neyse, yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edeceğiz.
Don't go too crazy on this one, Wei.
Aa, motorumuzda kaza yaptık sanırım. Onun uyarısını veriyor. Bu sefer çok hor, hor kullanma diyor bize. Bunlar da, aa, şurada bir yardım isteyen varmış. Bunlar da şey yapıyorlar. E, yeni dövüş eğitimi veriyorlar bana. Ay, motorla inmeseydik iyiydi de. Neyse.
I found one of your statues. Oh.
Grace knows no limits. My understanding of incompetence grows by the minute. Dude, are you studying Kung Fu or instructing me in stupidity?
Ha, böyle yapıyoruz.
Your resistance to instruction is impressive.
<coughs>
Skill level spirals downward by the second.
Ha, bu şekilde.
It takes a strong man to fail.
Tamam.
If I were Japanese, you would have driven me to Hali Kali by now.
Tamam. Şimdi bir, iki.
One such I pronounced it moron.
Şimdi bir, iki,
Ancients foretold the arrival of a student.
iki.
They said he would lose his head. Please stop by again if you find one of my statues.
Evet. Bu da tamam arkadaşlar. Başka yok şu anlık.
What do you got for me? This is good stuff. Fifty dollars.
Şurada bir dövüşle ilgili şey var. Ona bakacağım. Motoru şöyle koyalım.
All right, all right, all right. You want to fight? You look like you might survive a couple of rounds.
Selamünaleyküm dayı.
Come on, tough guy. You got nothing to lose but your teeth.
Hadi bakalım. Of. Gördün? İşte bu kadar. Oo, iki kişi. Hiç sorun değil. Şu öğrendiğimiz taktikleri uygulayalım. Şunu da. Aa. Hadi bakalım. Güçlendi. Gel bakayım, gel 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 gel. Bacağını kırarlar adamın. Hadi bakayım. Hoppa. Sen gitmemiş miydin yere? Haydi. Of. İşte bu kadar. Kaç kişi geliyor? Üç. Ha, onu yakalayamıyoruz arkadaşlar. Bu da şişko vardı ya, onun gibi arkadan tutacak bizi. Şöyle git bakayım sen. Sen de git. Sen de gittin mi? Gel gel. Sen kiminle dans ediyorsun arkadaşım? Ve ağzını yüzünü dağıtırlar işte. Oo, kaç kişisiniz ya? Altı mı? Beşinci rounddayız. Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
Senin o bacağını kırarım, anladın mı? Bacağını kırarım seni. Yürü git. Sen de yürü git. Şöyle aşağı, hadi bakayım. Hadi bakayım, uçtun mu? Sen ne sıra? Gel bakayım, gel. Sen de bir uç. Uçamadın. Hiç sorun değil. Sen de şöyle uç bakayım. Of. Oğlum kaç kişisiniz ya? Bu ne?
You keep winning, I keep paying.
Seni şöyle bir alayım. Atamadık. Atsaydık iyiydi. Aşağı git. <laughs> Abimiz burada asılı kaldı. Gel gel. Haydi bakayım. Sen kime vuruyorsun ha? Gel gel, sen de bir git. Sen kimi alıyorsun? Bak bak. Sen kimi yakalıyorsun? Sen sen. Yürü. Sen mi gelsene? Sen mi gel? Şurada. Git. Bir daha gel. Atladın mı? Gel. Bak hepiniz şu aşağı.
Have you been drinking?
The depth of your incompetence frightens me. I can see you struggling with the weight of your shame. Ah, care so little about skill. Awful. I'm ashamed to call myself your teacher.
Bitmiş oldu. Bacak kırma dövüşünü öğrendik. Binebiliriz motorumuza artık.
Please stop by again if you find one of my statues.
Evet. Bunu da öğrendik. Bakalım bir daha çağırıyor mu? Bitti. Oo. Gel gel. Kaçamazsın. Ve finito.
你老母想見走，打佢翻走啊！話你知啊，死硬啊！埋佢單啊！俾佢見識下我哋啲嘢，唔見血唔好停啊！
Yürü git bakayım. Sen de gittin.
哇！你睇唔睇到啊？
Bitti. Değil mi? Bitmemiş. Finish. Duvara girdi kafası adam. Neyse ağlar bana müsaade. Ben gider. Nerede buranın çıkışı? Ben kaçar arkadaşlar.
你想收我皮？
Bana böyle çalışıyor.
Aradan çıkarız. Nereye geldik? Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.